Eliniz çok acıyor mu?
Hayır, geçti. Çok güzelmiş.
Ah, broş mu? Benim değil, Selim'in.
Öyle mi? Annene mi aldın?
Aslında bir arkadaşımın özel bir konu. Benden sahibini bulmamı istedi. Sema teyze sağ olsun yönlendirdi birini.
Ama bugün uğrama, yerinde olmayabilir. Yarın uğrarsın, benim de selam söylemeyi unutma.
Hay Allah, benim çok önemli bir toplantım vardı. Böyle olunca unuttum. Görüşürüz, hoşça kalın. Selim, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah be Özlem ya. En azından çektin gittin telefonuna bak ya.
Cengiz!
Ne oldu, kötü bir şey mi var?
O broşu nereden aldın?
Neden soruyorsun?
Cengiz lütfen söyle. O broşu nereden aldın?
Bir mücevherciye özel olarak tasarlattırdım. Neden?
Kime? Bu adam seni tanıyor mu ya da senin için tasarladığını biliyor mu?
Ya bilsen olacak. Arzu, sen neden çekiniyorsun? Yoksa Mahir'den mi? Ya ne var bunda? Ben en iyi arkadaşıma bir hediye aldım, o kadar.